Dünyanın en prestijli karma dövüş sanatları organizasyonu U F C, yüksek tempolu dövüşlerle heyecan dolu anlar yaşatan P F L, Avrupa'nın büyük M M A sahnesi Cage Warriors, sürprizlerle dolu Oktagon. Hepsi şimdi tek adreste. Dövüş sporlarının ev sahibi S Sport Plus'ta.
I can lose when you come from nothing. If I said I might have got about it, do you wanna play? I'd be like to meet you. Come on, come on, let's go.
Dövüş sporlarının ev sahibi S Sport Plus sunar.
Yani bir an önce maçı açıklaması, yoksa o kemeri alması lazım Jon Jones'tan. Bu böyle gidebilecek bir şey değil. Aspinall'e de bir maç verip gerçek kemer için dövüştürmesi lazım U F C'nin. Çünkü Fight Digitale'de S Sport Plus'ın sunduğu birebire hoş geldiniz değerli dövüş sporu severler. Ben Yücel Tuğan, Caner Akbaba ile beraber sizlerleyiz ve konularımız çeşitli, güzel olacağını düşünüyoruz bu programında.
Evet abi, dört tane gündemi çok bence hareketlendirebilecek konularımız var. Özellikle bence bir tanesi gerçekten gündemi hareketlendirdi. Bugün onları konuşacağız beraber.
Evet, öncelikle anonsumuzu yapalım değerli izleyenlerimiz. Sponsorumuz S Sport Plus'ın size bir mesajı var. Dövüş bir sanattır. Ev sahibi S Sport Plus'tır. Dövüş sporlarının tek adresi S Sport Plus'ta U F C'den P F L'e, Octagon'dan Cage Warriors'a en heyecanlı, en keyifli dövüş gecelerini S Sport Plus'ta izleyebilirsiniz. Canlı yayınlara ek tekrar izle özelliğiyle kaçırdığınız ya da tekrar izlemek istediğiniz dövüşlere S Sport Plus uygulamasından dilediğiniz zaman erişebilirsiniz. Üstelik siz değerli Fight Digitale izleyicilerine özel bir indirimi de var S Sport Plus'ın. F Digitale, yani Fight Digitale'in kısaltmasıyla F Digitale koduyla S Sport Plus üyeliği şimdi özel indirimle yıllık bin doksan dokuz lira olacak. S Sport Plus'a teşekkür ediyoruz. Hemen girelim gündeme.
Önce abi o zaman İlya Topuria'nın haberiyle başlayayım. Kendisi koçundan ayrıldığına dair bir haber yayınladı ve kardeşiyle beraber artık yollarını ayırmışlar. Kliment kardeşlerle, koçlarla. Sence bunun abi altta yatan sebebi neydi?
Net bir şekilde söyleniyor aslında. Hani birebir kendilerinden bir açıklama gelmedi tabii ki ama marka bunu ilk haberleştiren basındı. Yol uzak. Yani çok uzak yani hani çünkü Kliment kardeşler aslında Ilia Topuria da orada başladı. Ailesiyle ilk gittiği yer zaten, yerleştiği yer Alicante kenti. Madrid'e arabayla dört saat uzaklıktaymış. Dolayısıyla Madrid'e taşındı bir süredir. Yani bir yılı aştı herhalde Ilia Topuria ve kendi orada daha önce zaten countdown'larda falan çıkmıştı. Nefis bir villada oturuyor ve onun altında kendine harika bir salon Yani teknoloji harikası da bir salon düzenlemiş durumda. Dolayısıyla Madrid'de çalışıyor. Bunun da sebebi tabii Ilia Topuria çok büyük bir yıldız oldu. Süper yıldız oldu. Dolayısıyla pek çok işi var. Yani sponsorlarla, medyayla işi var. Alicante biraz daha küçük bir şehir tabii ki. Madrid başkent. Dolayısıyla Madrid'de taşındı. Böyle bir karar aldı. Ama Climent'ler Alicante'de kaldı. Bir süre bunu devam ettirdiler. Aslında Max Holloway maçında da bir git gel yaptılar. Anladığımız kadarıyla öyle gözüküyor. Ama artık onlar için de sürdürülebilir bir şey olamıyor. Öyle anlaşılıyor. Ve İlia Topuria'da tabii koça ihtiyacı var orada. Sürekli bir koça ihtiyacı var. Koçlara ihtiyacı var. Dolayısıyla tatlı bir şekilde ayrılmışlar anladığım kadarıyla. Diğerleri kendi işleri var. Alicante'de Ilia Topuria'nın işte tabii ki dövüş kariyeri var. Dolayısıyla uzaktan bu ilişki sürmez demişler. <laughs> Yani klasik. Ve belki de Climent'lerden de istediğini zaten aldığını düşünüyorum ben Ilia Topuria'nın, çünkü on beş yaşından beri Climent'lerle çalışıyordu. Çok geniş bir takımı var. İstersen hani onları sayayım. Jorge ve Augustin Climent'ten oluşan bir takım değil. Tabii ki baş koçları onlardı. Ama işte boks koçu Javi Climent. Bu sadece bir soy isim benzerliği. Yoksa akraba değiller diğer Climent'lerle. Javi Climent zaten Madrid'e taşınmıştı onunla beraber. Fizik antrenörü Jesus Gallo onunla beraber. Doktor Aldo Martinez de hala. O da çok önemli bir parçası işte bu rejenerasyon kısmında, diğer sağlık durumlarında. Aldo Martinez de takımda kalıyor. Öyle anlaşılıyor. Ve yeni Brezilya Jiu-Jitsu koçları var. Mani Tavanai ve Matias Ribeiro. Bunlar da çok önemli siyah kuşaklar. Burada takım dediğim gibi geniş olduğu için zaten Ilia Topuria'nın ben çok fazla etkileneceğini düşünmüyorum ama Climent'lerle bu maçın belki taktiksel, yani sonuçta Charles Oliveira ile karşılaşacak ve maça da zaten hani bir ay kadar kaldı. U F C üç yüz on yedi Uluslararası Dövüş Haftası'nda Charles Oliveira ile karşılaşacak. Hani bir taktiksel plan zaten Climent'lerle belki de yapmışlardır. Belki de değil. Ama gerçi Charles maçı da sonradan açıklandı. Hani İslam olacak mıydı, olmayacak mıydı mevzusu üzerinden. Çok fazla performansını sanki etkilemez gibi geliyor bana. Çünkü Max Holloway maçında bunun gene git gel yapıyorlardı. Çok etkilenmediğini gördük yani nefis bir maç çıkardı. Burada da zaten hani boks koçu orada. Hani Volkanovski ve Holloway maçlarında, Max maçlarına baktığımızda maçları çözen boksuydu Ilia Topuria'nın. Yine boks koçu ayrılmış değil. Boks koçuyla beraber yapıyor ve bunun yanına işte Charles Oliveira'yı düşündüğümüzde bir jiu-jitsu çalışması da gerektiğini anlıyoruz. O manada da takıma ekleme yapmış olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu ayrılık çok fazla etkilemeyecek gibi geliyor bana. Çünkü hani bunun bu şekilde konuşulmasını anlayabiliyorum. Çünkü geçmişte de çok fazla koç, dövüşçü ayrılıkları oldu. Bir listede hani ben çıkardım, istersen onları bir sayayım. Senin de aklına gelen var mı? Mesela senin aklına kim geliyor yani?
Benim daha yeni abi Sean Strickland örneği geldi. O da Eric Nicksick'le yollarını ayırmıştı daha yeni.
Evet.
Yani benim aklıma şu an o geldi.
Evet, onlar mesela kötü ayrıldı.
Kötü ayrıldı onlar.
Eric Nicksick sıcağı sıcağına biraz Sean Strickland'ı eleştirince bence Sean Strickland da haklı olarak yolları ayırdı Eric Nicksick'le. Sonra hatalı olduğunu söyledi Nicksick ama Bilmiyorum, geri dönüşü yok gibi gözüküyor onun. Genelde şey, husumetli ayrılıyor koçla dövüşçü. Uzun süreli çalışanlar. Mesela Francis Ngannou, Fernando Lopez. Onun ayrıldıktan sonra aslında kariyeri de daha yukarıya çıktı Francis Ngannou'nun. Eric Nicksick'le çalışmaya başlamıştı Extreme Couture'da. Onlar bayağı olaylı ayrıldılar aslında. Jon Jones, Mike Winkeljohn. O tabii Jon Jones'un kafes dışı olaylarından dolayı, aile içi şiddet olaylarından dolayı Mike Winkeljohn yolları ayırmıştı. Amanda'nın var. Amanda Nunes, Conan Silveira. Tabii o biraz da Amanda American Top Team gibi de ayrılabilir. Çünkü orada Kayla Harrison'a karşılaşırlar mı diye bir mevzu vardı. Amanda da o süreç içerisinde kendisiyle çok fazla yeteri kadar ilgilenmediğini düşünüyordu ve kendi salonunu açmıştı. Öyle bir ayrılık vardı. Colby ile yani gene American Top Team koç demeyelim de tabii orada Jorge Masvidal ile Dustin Poirier ile mevzuları vardı. Yani çok fazla anlaşamadığı diyelim ve sevilmediği bir durum vardı. Dolayısıyla ayrılmıştı. Yani bir tane daha not almışım. Diego Sanchez, Joshua Fabia. Zaten bu patetik bir durum. Yani hani bu koç tamam resmi olarak koçuydu. Joshua Fabia arkasında maça da çıkmıştı Diego Sanchez'in ama yani vasıfları bunu karşılayacak durumda değildi ve tam bir istismar hikayesi. Zaten Diego Sanchez'in Joshua Fabia mevzusunu bilmiyorsanız bir bakın derim sosyal medyaya. O bambaşka bir program konusu olabilir hakikaten. Diego Sanchez açısından gerçekten korkunç bir dönemdi. Kendisi de öyle anlatıyor zaten.
O zaman abi buradan diğer konumuza geçelim. Diaz ismini duyunca zaten bir olay beklememek artık pek mümkün olmuyor. Nate Diaz abi Jon Jones'la Tayland'a gitti. Burada Rus tafı dediğimiz ALF Reality diye bir çekimler vardı. Burada ikisi karşı karşıya gelecekti, koç olacaktı. Fakat burada bir kavga çıktı. Bunun görüntüleri daha sonra sosyal medyaya düştü. Ve Nate Diaz'ın gene bir kavgaya karıştığını gördük abi.
Nate Diaz deyince zaten evet arbedeler olmadan olmuyor. Diaz kardeşler biraz da kariyerlerinin bir parçası. Hani dövüş folkloru içerisinde de böyle bir yerleri var zaten. Nate Diaz'ın aslında Çeçen ve Dağıstanlı dövüşçülerle de hani mevzusu var. Conor'la bir şişe atma mevzusu vardı. Herkes biliyor. Hamzat'la bir sahne arkasında bir atışma mevzuları vardı. Yine Habib'le bir organizasyonda karşı karşıya gelmişlerdi. Ariel Helwani'nin bir bölümünde anlatmıştı onu da Nate Diaz. Dolayısıyla ben biraz şaşırdım. Hani bir Rus organizasyonunun, A F L Global diye bir organizasyon bu. Dediğin gibi Rusya TUF'ı diye geçiyor yani. Bir Rus organizasyonuna gitmesi ama Tayland'da tabii çekimlerin olması biraz beni şaşırtmıştı. Zaten çok uzun sürmedi. Orada Zalimhan Yusupov diye bir dövüşçü var. O aslında Jon Jones bu motordan bir hikaye paylaşmıştı. Orada da motoru kullanan kişi olduğu söyleniliyor. Bir önceki bu Rus TUF'ında da varmış. Aljamain Sterling, Petr Yan o dönem koçlardı. Orada da bir mevzuları var. Burada da işte Jon Jones'la ve bu organizasyonun başkanıyla selamlaştıktan sonra gayet samimi bir şekilde Nate Diaz da böyle bir mevzuya girdi gibi bir şey oldu. Zaten hani buraya da koyarız. Jake Shields paylaştı kendi YouTube kanalından. Bu organizasyon da bence paylaşır. Çünkü bunların peşinde koşuyor biraz. Bunlar üzerinden gidiyor. Henüz onunkiler düşmedi organizasyonun benim gördüğüm kadarıyla. Nate Diaz da bir tokat atıyor. Yani gibi anlıyoruz. Jake Shields öyle diyor ama o görüntü tam yok açıkçası. Ben tam anlayamadım. Sen başka bir yerden gördün mü bilmiyorum ama.
Yok abi, o hani paylaştığı videoda bir arbede anında sanki bir var gibi ama tam belli olmuyor bir şey ama sanki bir Nate Diaz bir tokat atıyormuş gibi duruyor.
Evet, bir didişiyor Nate Diaz'da yani.
Stockton slap.
Hani bir sözsel olarak bir orada bir kol teması var. Yani bunları yapmak dövüşçüye karşılık verme etkisi yaratıyor. Yani Nate Diaz da zaten bununla bir yerde meşhur. O karşılığı verdi ve ortalık karıştı. Dışarı çıkardılar bunu. Jack Shields öyle anlatıyor. Jack Shields'ın bir YouTube kanalında var bu arada. Öyle anlatıyor. Sonra geri geliyor. Sonra Jack Shields mevzuya giriyor. O bir yerde kalıyor falan. Jack Shields'ın dediği yani bir dövüşçüyle hani mevzu çıkabileceğini düşünüyorduk diyor Jack Shields. Çünkü Çeçenler var, Dağıstanlılar var, orada bir mevzu olabilir düşünüyorduk diyor. Ama yani çekim ekibi de mevzuya girdi. Bu durumda hani bu şekilde bu işi yapmanın bir oluru olmadığını herhalde karar veriyorlar ve çekiliyorlar bu projeden. Sonra otele dönmüşler. Tekrar anlaşmaya çalışmış bu organizasyon ama iş işten geçmiş. Hakikaten orada daha tehlikeli şeyler olabilirmiş. Benim anladığım o. O görüntülerden anladığım o. Ama dövüşçü olduğu için herkes biraz biraz daha sakin kalabiliyor. Jon Jones da o ortamda falan. Velhasıl bu T U F hikayesi kısa sürdü. Jon Jones da olacaktı. Nate Diaz da olacaktı. Ama başka görüntüler de gelir. Biraz bu Yusupov'la alakalı bir durum gibi. Çünkü hani ben fark etmemiştim. Sonradan bakınca bir önceki T U F'ta da arkadan Aljo'yu yakalamış. Boğuyor. Bayıltıyor Aljo'yu. Yani bu niye yaparsın ki bunu yani? Hani Aljamain Sterling gerçekten bence düzgün ve kibar bir karakter olduğu için ayıldıktan sonra da işte alkışlıyor. Petr Yan'ın doğum gününü kutluyorlar falan filan. Bir de orada muhtemelen kendilerini çok rahat hissetmiyorlar. Yani Petr Yan tamam hani Rusya'dan. O daha rahat hissedebilir. Ama Aljamain Sterling bir tehdit altında gibi de hissediyor olabilir gibi geldi bana açıkçası. Çünkü yapılacak hareket değil. Yani çok şık da değil. Bir de bu şampiyon, U F C şampiyonu saygısızlık olarak da görülmesi lazım. Şimdi de bu Yusupov'un Nate Diaz'la bu mevzusu çıktı. Enteresan yani hani burada şeye girmek lazım. Hani ben dediğim gibi bakıyorum. Rusya TUF'ı ne olabilir? Evde kavga ediyorlar. Yani gerçekten kavga ediyorlar. Sürekli bir atışma var. Çağımızla alakalı bir durum bana kalırsa. Şu manada yani hemen o dikkat, hani biz de bu programları yaparken dikkat çekmeye, o ilgi alanını yaratmaya çalışıyoruz. Ama artık o mevzu o kadar kısalmış durumda ki hani biz de bunun biraz sıkıntısını yaşıyoruz uzun programlar <laughs> yaptığımız için. İnsanların algısı zaten hani bu klasik konuşulan bir şey yani bu hikaye formatlarında, story formatlarında, short formatlarında o kadar kısalmış durumda ki yani illa hemen bir şey olacak. Yani ben bu organizasyonu oturup izlemem. Ciddiye de çok alamıyorum. Çünkü işte insanların o dikkatini gasp etmek için yapılan programlar. Oturup YouTube'da izlendiğini de çok fazla zannetmiyorum. Şu açıdan daha çok shorts basılıyor bunlara. Kısa format basılıyor, oradan izlenme yaratılıyor gibi geliyor. Hani dediğim gibi çağ biraz buna döndü. U F C'nin de Power Slap'te ısrar etmesi de biraz böyle. Yani sportif manada ben çok izlendiğini düşünmüyorum. Ama shorts olarak çok izleniyor tabii ki. Birbirine tokat atıyor. Dolayısıyla o dikkati hemen alabileceğim bir şey. Bu Rusya TUF'ı da öyle bir şey. İşte önemli isimleri getirerek işte bu programda da konuşturttu kendini. Ya tabii ki o arbede kavga hani Tasvip edilecek şeyler değil ama o format biraz bunun üzerine kurulmuş. Bu karakter de Zalimhan Yusufov karakteri de sanki biraz oraları karıştırmak için de hani bir önceki versiyonda da var, burada da var. Öyle duruyor gibi. Sonra da işte arıyoruz bulamıyoruz falan demişler. Paylaşımları olmuş işte Yusupov ve arkadaşlarının. Jack Shields de o diyor, biz üç gün sonra otelde kaldık, tatil yaptık, döndük, yerimiz belliydi falan diyor. Neyse ki büyümeden atlatılmış diyorum. Ama dövüşün kalbi bir süre Tayland'da aktı. Jon Jones'un paylaşımlarıyla, işte Nate Diaz'ın gidişiyle Tayland'da aktı. Jon Jones'a da geliriz istersen ama
Evet, çok kısa bir de Jon Jones en son bir de bir kimle görüştüğünü hatırlamıyorum ama birisiyle görüntülü konuşma yaparken adam ona şey diyor işte on yıl önce ben bıraktım sen hala dövüşüyorsun gibi bir muhabbet oluyor. Jon Jones da yok ben de artık bıraktım, I'm, I'm done diyor yani İngilizce bir şekilde. Ne diyorsun abi hani böyle çok kısa bir de o Tom Aspinall mevzularına da gelirsek.
vallahi Jon Jones ne dese inanmayacak duruma geldik biz. Zaten ondan sonra da bir tweetleşme durumu oldu. Taraftarların tweetine e, alıntılayıp yanıt veriyor ya yani. Emekli oldum mu şeyine? Emekli oldum diyemem dedi ondan sonra da. İşte hayatın güzel aktığını falan söylüyor. Yani genel olarak o zaman kemeri senden almalılar gibi bir tweet'e de verdiği yanıt, benim bunları gerçekten umursayacağımı düşünüyorsunuz gibi bir yanıt verdi. Yani U F C'nin o kemeri Pound for Pound'da da konuşmuştuk sanırım. Yani bir an önce maçı açıklaması, bir an önce dediğim de yani üç beş gün bana kalırsa. Yoksa o kemeri alması lazım Jon Jones'tan. Bu böyle gidebilecek bir şey değil. Aspinall'e de bir maç verip gerçek kemer için dövüştürmesi lazım U F C'nin. Çünkü hakikaten baydı. Baymadı mı seni?
Ben baydım, ben sıkıldım abi yani <laughs> gerçekten.
Abi sıkıldık yani. Hani, hani Jon Jones'un savunulacak hiçbir yeri kalmadı artık. Tamam tarihin en iyisi falan filan diyorduk ama yetti artık. <laughs> Yani hani artık yaka silktik. Bir de durmadan konuşuyor yani. Hani tweet atıyor falan. Kendisi bundan etkilenmiyor, onu anlıyorum. Yıllar içerisinde o derisi kalınlaşmış. O eleştirilerden etkilenmiyor. Ama bir eğlenceli tarafı da yok. Yani U F C'yi de anlıyorum. U F C şu son dönem yapılamayan maçlarla konuşuluyor. Zaten hani düşüşte olduğu konusunda çok fazla eleştiri var. İşte Conor dövüşmüyor zaten. Jon Jones dövüşmüyor. U F C'de Jon Jones manada zorluyor tabii ki o maçın olabilmesini. Ama U F C'nin sağlam bir belki de harekette bulunması lazım. O kemeri Jon Jones'tan alması lazım diye düşünüyorum.
Tom Aspinall abi geçen Demetrious Johnson'la bir podcast yaptı ve orada işte yine bu Jon Jones senden kaçıyor mu minvalinde bir soru sorulmuştu. Yani gerçekten sebebi ne seninle dövüşmemesinin gibi bir soru soruldu. Jon Jones, Tom Aspinall de dedi ki bence onun için kötü bir eşleşmeyim. O da biliyor bunu dedi. Sence nedir abi? Yani çok fazla sebep var altında bence bu Jon Jones mevzusunda ama en kuvvetli basan sence hangisi burada?
Yani ben başından itibaren Jon Jones'un korkmadığını, kimseden korkmayacağını söylüyorum ama burada biraz çekindiğini düşünüyorum açıkçası. Düşünmeye başladım artık bu mevzu bu kadar uzadıktan sonra. Jon Jones da bunu diyenlere şey diyor yani hani gene bir köpekli paylaşım yaptı. İşte duramıyor, bir de paylaşım da yapıyor sürekli. Gelip gene kendimi göstereceğim diyor. Biraz çekiniyor gibi geliyor bana.
Riskli geliyor. Ya Alex Pereira olsaydı mesela Poatan bu kadar uzar mıydı mevzu?
Yok abi, hiç uzamazdı bile bence yani.
Bence uzamazdı. Aynen.
Kendisi de istiyordu bu arada zaten Alex Pereira ile bir ara böyle bir göndermeler yapıyordu yani.
Evet, o da istiyordu. Burada ben biraz çekindiğini düşünüyorum artık Jon Jones'un. Yoksa hani bunlar dövüşçüler, hani o çekinme durumu, korkaklık durumu herhangi bir dövüşçüde ya gider yenilir, o ayrı bir şey de herhangi bir dövüşçüde net olarak olduğunu düşünmüyorum. Yani bu izleyiciler bu şekilde yorum yapabiliyorlar tabii ki. Ama risk kazanç durumunda tarttığında çekindiğini düşünüyorum ben Tom Aspinall'den. Jon Jones'un artık ilk bu maç konuşulduğunda hiç böyle konuşmuyordum ama gelinen nokta dediğim gibi hani örneğe bakarsan Poatan'la karşılaşacak olsa bence bu maç ayarlanmıştı.
Kesinlikle abi.
Aspinall'le karşılaşma ihtimali olduğu için, o maç ayarlanmaya çalışıldığı için bu maç uzadıkça uzuyor. Olacak mı? Açıkçası hani ben Kasım'da olacağını düşünüyorum. Olacaksa eğer. Yoksa olmayacak herhalde bu maç. New York olmazsa olmayacak gibi geliyor bana.
Geldik abi o zaman son konumuza. Uzun süredir beklenen bir dövüştü Khamzat Chimaev, Dricus du Plessis ve açıklanır açıklanmaz zaten atışmalar da başladı. Geçen gün abi Khamzat, Dricus du Plessis'nin koçlarıyla olan bir fotoğrafını paylaştı ve beş tane donat emojisi koydu. Daha sonrasında D D P'den de yanıtlar geldi. İstersen abi sen açıklarsın onları. Ve ortalık yine karıştı.
Ya ortalık karıştı. Pound for Pound'da demiştik Khamzat İmamov demek ki rakibim diye bir D D P o paylaşımı yaptıktan sonra Khamzat'tan bir yanıt gelmemişti. Khamzat herhalde telefonu bıraktı, çalışmaya başladı diye söylemiştik ama Khamzat'tan dediğin gibi beş tane donat şeyi geldi. Orada tabii bu farklı da algılanabiliyor. O emoji orada koçları da tabii ki çok iri yapılı falan. Şişmanlığa, o fazla kilolu olmaya mı gönderme derken tabii bunun bir homofobik göndermesi de var. Yani Dricus du Plessis'nin daha önce koçuyla öpüşme anları ki hani Güney Afrika geleneği, adeti olduğu, orada çok yadırganmadığını bir manada anlıyoruz daha önce söylenenlerden ama bir eşcinsel göndermesi D D P'ye var. Hani bu emojilerde de hani bu gözüküyor. D D P de göndermeyi direkt olarak buradan aldı zaten. Khamzat hayranları da laflar attı tabii Dricus du Plessis'ye. O da onlara yanıtlar verdi. Ağır yanıtlar yani hani bel altı yanıtlar diyebileceğim. Dolayısıyla ağır bir maça doğru gidiyoruz ki bu maç Ağustos'ta. Yani daha çok uzun süre var. Daha direkt böyle bir ağır bir şekilde dalaşmayla girildi. Gerçi Khamzat sadece o donatları paylaştı ama Du Plessis hani önceki mevzularını da biliyoruz. İşte Sean Strickland'la, Israel Adesanya'yla yaşadı. İkisi de oradan da tartışılıyor. İkisi de basın toplantısında ağlamıştı D D P karşısında. Yani gözyaşlarını tutamamışlardı. Yani bu adam hakikaten şu anda laf dalaşı manasında U F C'de yani zirvede duruyor. Ama bu sözleri Khamzat nasıl karşılar? O kısım beni biraz düşündürüyor yani, endişelendiriyor.
Gilbert Burns de mesela biraz sinirlenmişti abi. Gilbert Burns de masaya falan vurmuştu böyle.
Evet ama yani çok ağır laflar, D D P'nin ettiği laflar. Yani Khamzat'ın buna nasıl reaksiyon vereceği önemli. Dediğim gibi daha Ağustos'ta bunlar bu şekilde atışmaya devam ederlerse bambaşka bir basın toplantısına doğru, özellikle basın toplantısına doğru gidiyoruz. Yani umarım bu karşılaşma olur. Zaten hani ilk açıklandığından itibaren hani basın toplantısının ağırlığından bahsediyorduk. Bu tür sosyal medyadan laf dalaşlarıyla başlayan şey basın toplantısında umarız çok istemediğimiz şeylere dönmez.
Habib McGregor.
Evet, biraz ona benziyor yani.
<laughs> olayları geldi aklıma.
Ona da benzetiyorlar işte. Conor McGregor'ın işte Habib Nurmagomedov'un hayatıyla, inancıyla, ailesiyle ilgili söyledikleri onlar da çok ağırdı. Burada D D P de sözlerinde ağır açıkçası. Bakalım, Hamzat'tan bir yanıt gelmedi daha.
Khamzat da abi şimdi Amerika'ya gidiyor uzun süre sonra. Onda bence her türlü bir sakinliğini koruması gerekiyor gibi. Hani böyle bir gözler üzerinde gibi biraz yani onu sanki.
E tabii. Amerika'ya giremiyordu zaten. Evet. Şimdi Chicago'da dövüşecekler. Yani bilmiyorum. Çok bıçak sırtı bir karşılaşmaya doğru gidiyoruz. Dediğim gibi Ağustos'ta maç daha şimdiden böyle başladı. Umarım <laughs> ne diyeyim biraz durulur. Çünkü hani bu maçı görmek istiyoruz. Bu maç yani bu şekilde giderse tehlikeye girme ihtimali de var. Yani hiçbir şey olmasa basın toplantısını ki U F C'de iptal edilen tek basın toplantısı yine Hamzat'ın olduğu basın toplantısı. İşte Nate Diaz'la karşılaşacaktı. Sonra kiloyu yapamadı. Sonra Kevin Holland'la karşılaştı. Orada sahne arkasında bunlar Nate Diaz'la atıştıkları için o basın toplantısı olamamıştı. Yine Hamzat'ın olduğu bir basın toplantısı. Dricus du Plessis, bu tür laflar eden bir Dricus du Plessis. O basın toplantısı da biraz riskte gözüküyor. Umarım maç olur.
Benim konularım bu kadardı abi. Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık Caner. Böylelikle Fight Digitale'de S Sport Plus'ın sunduğu birebirin sonuna geliyoruz. Siz de yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Değerli izleyenlerimiz, bir başka programda görüşmek üzere.
Dövüş sporlarının ev sahibi S Sport Plus sundu.